Merhabalar, ben Abdullah Coşkun. A B K Teknik'te uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle birlikte SOLIDWORKS Visualize içerisinde bulunan parıldama seçeneğini inceleyeceğiz. SolidWorks Visualize'da görünümler sekmesine geldiğimizde model üzerine uygulanan görünümleri burada görüntüleyebiliyoruz. Uygulanan bu görünümlerin kendine ait bir seçeneği bulunuyor. Buradan görünüm tipine tıkladığımızda yayıcı, metal, metalik boya gibi farklı görünüm tipleri karşımıza çıkıyor. Eğer ki bizim bu görünümden beklentimiz e, görünüm atadıktan sonra bir ışık kaynağı şeklinde e, parıldamasıysa burada yayıcı e, seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Yayıcı seçeneğini kullanıp e, sürükleyip bırakarak model üzerine buradaki görünümü uygulayabiliriz. Şu an uygulanmış durumda olduğu için ben bu işlemi gerçekleştirmiyorum. Kameralar içerisine geri geldiğimizde burada e, parıldamayı etkinleştir e, seçeneği karşımıza çıkıyor. Görünümlerde görünümü yayıcı olarak ayarladık. Daha sonrasında buradan gelip ilgili seçeneği aktif hale getirdiğimizde e, görünümümüz bir e, ışık kaynağı şeklinde otomatik olarak e, yansımasını görebiliriz. Tabii bu aşağı kısımda da çeşitli değerler bulunuyor. E, yoğunluk değeri burada bulunan e, ışığın e, ne kadarlık bir yoğunlukta, parıldamanın daha doğrusu ne kadarlık bir yoğunlukta e, olacağını bizlere e, ifade ediyor. Buradaki değeri bir olarak ayarladığımızda daha az yoğunlukta bir e, parıldama görüntüleyebiliriz. Aynı zamanda buradaki değer de yarıçap değeri, e, buradaki ışığın ne kadarlık bir yarıçapta e, dağılacağını e, ayarlamamızı sağlıyor. Buradan da e, ilgili e, değeri ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında eğer ki görünüm e, istediğimiz şekilde ise üst kısımdan e, çıktı araçlarına tıklayarak buradan e, ilgili e, çözünürlük değerlerini ve ilgili e, görüntü formatını ayarlayarak çıktı alma işlemini başlatabiliriz. Gelip buradan bakın e, işlemeye başlat diyorum ve render işlemimiz otomatik olarak başlamış oluyor. Render işlemimiz tamamlandı. Buradan ilgili görseli açalım. Ve burada görünüm üzerinde e, parıldama e, sonucunu görüntülemiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.